Selam gençler. Şimdi bir sıfat fiil videosu izleyeceksiniz. Sıfat fiil nedir, ne işe yarar, nasıl bulunur, anası mezar dikecekmiş falan, ekleri bilmem neler, şunlar bunlar nelerdir ve ne işe yarar ya da işe yarar mı? Bunlara bakacağız. Şimdi sıfat fiilin diğer adı ortaç. Şurayı ben hemen şöyle yazarak gönderiyorum. Neden? Çünkü bu eklerin hiçbirine sizin ihtiyacınız yok. Sıfat fiil dediğiniz şeyin sıfattan tek farkı kökünde ya da gövdesinde fiil olması. Çünkü sıfat fiil ne demek? Fiil olan bir kelime sıfata dönüştü demek. Eğer sıfatın ne olduğunu biliyorsanız zaten sıfat fiili bulmanız inanılmaz kolay olacak. Şuradan başlayalım. Bize demiş ki sıfat görevinde kullanılır, sıfat tamlaması oluşturur. Evet, sıfat tamlaması oluşturduğunda sıfat görevinde kullanılır ama bazen de ad görevinde kullanılır. Bunun nasıl olduğunu birazdan göreceksiniz. Hemen bir örneklere geçip size ne demek istediğimi anlatmak istiyorum. Bildik konular demiş değil mi? Şimdi bildik konular birbirini tamamlayan iki kelime. Çünkü ben konuyu da tek başına söyleyemiyorum. Bildik kelimesini de tek başına söyleyemiyorum. İkisinin birbirini tamamlaması lazım. Bildik konular bir sıfat tamlaması. Bunu nereden anlıyorum? Konu isim değil mi? Soruyorum şimdi konuya. Nasıl konular? Bildik konular. Bir kelime ismin önüne gelip onu niteliyorsa ya da belirtiyorsa biz o kelimeye zaten sıfat diyoruz. Peki buna niye sadece sıfat demiyoruz da sıfat fiil diyoruz? Çünkü içinde bilmek fiili var. Bu kadar. Sen şimdi eğer güzel konu dersen güzel kelimesi sıfat olmaz mı? Konu isim. Nasıl konu? Güzel konu. Güzel sıfat. Ama güzel kelimesinin içinde, kökünde, gövdesinde bir yerinde fiil yok. O yüzden güzel sadece sıfat. Ama bildik kelimesinin içinde bilmek fiili olduğu için bu sıfat fiil. Yani sıfat fiille sıfatın tek farkı sıfat fiilin içinde fiil var, sıfatın içinde fiil yok. Titreyen sesi. Hemen bakıyorum. Tamamlamış birbirini bu iki kelime. Titreyen ses değil mi? Ses kelimesi isim. Soruyorum. Nasıl ses? Titreyen ses. Sıfat olduğu belli oldu zaten. Sesin önüne gelip onu nitelediği için. İçinde titremek olduğu için de bu kelime bir sıfat fiil oluyor. Peki buradaki ekler, kökler bilmem neler ne? Tamam. Bilmek kelimesi bir fiil ve bunu ben başka bir türe çevirmek için, sıfata çevirmek için bir eke ihtiyaç duyuyorum. Şu ek gelmiş. Bu ek de sıfat fiil eki. Neden? Çünkü bildik dediğim zaman kelime sıfat fiil oluyor. Demek ki bunu sıfat fiil yapan ek bu.
Şurada bir K H kısaltması görüyorsunuz Y harfinin altında. Neden? Çünkü bu bir kaynaştırma harfi. Yani ben titreyen diyemeyeceğim için titreyen diyorum. Dolayısıyla da Y harfi kaynaştırma harfi. Hatırlar mısınız? İlkokulda öğretmişlerdi. Yaşasın diye kodluyorduk biz onu. Y, Ş, S, N vardı değil mi? Bunlar kaynaştırma harfleri. İşte burada da Y kaynaştırma harfi kullanılmış. Bu kadar. Şimdi geçiyoruz unutmayın bölümüne. Şimdi bizden neyi unutmamamızı istiyor? Bize diyor ki, hemen şunu şöyle alayım, siz de rahat görün. Bu ekler diyor, bu sıfat fiil ekleri kip ekleri de olabilir. O yüzden birbirine karıştırmayın diyor. Biz bunu karıştırmamanın yolunu çok güzel öğreneceğiz. Bu ekler hangi ekler? Ecekmiş, R ve mez ekleri. Şimdi diyorum ya eklerle pek işimiz yok diye. Şöyle bir hatırlatma yapayım sadece size. Hatırlarsanız eğer yedinci sınıfta kipleri görmüştünüz. Haber kipleri vardı. Bu ecek gelecek zaman eki. Miş geçmiş zaman eki. R geniş zaman eki. Mez de geniş zamanın olumsuzu. Bu ekler aynı zamanda sıfat fiil ekleri diyor. İkisini birbirine karıştırmayın diyor. Peki nasıl karıştırmayacaksınız? Mesela başkanlık seçimi gelecek yıl yapılacak. Şimdi burada da bir acak var. Burada da bir acak var. Ama yapılacak bir fiil. Neden? Çünkü o yapılacak. Ne yapılacak? Başkanlık seçimi. Bunun kişisi belli. Bu işi kimin yaptığı belli. O zaman bu kelime bir fiilimsi olamaz. Bu kelime bir fiil. O sonundaki acak da gelecek zaman eki. Ama gelecek yıl derken buradaki gelecek kelimesi yıl kelimesini etkilemiş. Yıl bir isim ve ben soruyorum hangi yıl? Gelecek yıl. Yılın önüne gelmiş, onunla ilgili bir özelliği belirtmiş. İsimlerin önüne gelip onları niteleyen ya da belirten kelimelere biz sıfat diyoruz. Eğer içinde fiil varsa buradaki gibi gelmek gibi bir fiil varsa o zaman da ne diyoruz? Sıfat fiil diyoruz. Yani bu bir sıfat fiil eki. Susmazsan sıra sana da gelecek. Gelecek olan ne? Sıra. O. Kişisi belli. O zaman bu bir sıfat fiil eki değil. Buradaki ecek gelecek zaman eki ve bu kelime bir fiil. Fiilimsiler kip eklerini almazlar ve kişileri belli değildir. Olgunlaşmış armutları sepete koydu. Bakın armut isim. Nasıl armut? Olgunlaşmış armut. Buradaki olgunlaşmış kelimesi armutla ilgili bir özelliği söylüyor. Bir ismin önüne gelmiş ve onu nitelemiş. Bu yüzden de sıfat olmuş. Demek ki içinde olgunlaşmak olduğu için de sıfat fiil olmuş. O zaman buradaki mış demek ki sıfat fiil eki. Bak güzel günler yola çıkmış. Çıkmış ne? O. Ne? Güzel günler. İşi yapan belli. O zaman bu bir fiil, sıfat fiil değil. Oradaki mış da bu yüzden kip eki. Aynı zamanda şöyle bir şey de kullanabilirsiniz. Bunların sonuna d ekini getirerek Fiil mi, sıfat fiil mi olduğunu da anlayabilirsiniz. Nasıl? Mesela başkanlık seçimi gelecekti yıl diyemiyorum. Buraya koyamıyorum. Demek ki bu sıfat fiil. Başkanlık seçimi gelecek yıl yapılacaktı. Bakın yapılacaktı diyebildim. Demek ki bu bir fiil. Gördünüz mü? Susmazsan sıra sana da gelecekti. Yine söyleyebildim. Fiil. Olgunlaşmıştı armutları diyemem. O zaman bu bir fiilimsi. Bak güzel günler yola çıkmıştı diyebiliyorum. Demek ki bu bir fiil. Bunu bulmanın diğer bir yolu da bu. Şimdi cümlelerde bulunan sıfat fiillerin altını çizelim. Aslında ne yapacaksın biliyor musun? Sıfatı bulacaksın, içinde fiil var mı diye bakacaksın. Bu kadar. Sakin olun, telaşlanacak bir durum yok. Şimdi durum isim. Nasıl durum? Telaşlanacak durum. İsmin önüne gelip onu nitelediği için bu kelime bir sıfat. İçinde telaşlanmak olduğu için de bu bir sıfat fiil. Ormanda inanılmaz bir sessizlik vardı. Bakın sessizlik isim. Nasıl sessizlik? İnanılmaz sessizlik sıfat. İçinde inanmak, inanılmak olduğu için de sıfat fiil. Kahrolası düşmanı Çanakkale'de denize döktük. Düşman isim. Nasıl düşman? Kahrolası düşman. İsmin önüne geldi, onu niteledi, sıfat oldu. İçinde kahrolmak var, sıfat fiil oldu. Okunmuş kitapları ihtiyaç sahipleri için topluyordu. Kitaplar isim. Nasıl kitaplar? Okunmuş kitaplar. İsmin önüne geldi, niteledi, sıfat oldu. İçinde okunmak var, sıfat fiil. Üzüldüğü başka meseleler de vardı. Üzüldüğü meseleler. Mesele isim. Nasıl mesele? Üzüldüğü mesele. İçinde üzülmek var, sıfat fiil. Şimdi illa her sıfat isimle dip dibe olmak zorunda değil. Yani üzüldüğü kelimesinin yanında başka var. O zaman üzüldüğü kelimesi başkayı etkiliyor diye düşünmeyeceksiniz kesinlikle. Üzüldüğü başka diye tamlama olur mu? Sıfat tamlaması kurması lazım bunun. Tamlama ne demek? Tamamlama demek. Birbirini tamamlayan iki kelime olması lazım. Üzüldüğü başka birbirini tamamlamıyor ama üzüldüğü meseleler birbirini tamamlıyor. Demek ki üzüldüğü kelimesi mesele kelimesini etkiliyor. Dibi görünmeyen tastan su içme. Tas isim. Hangi tas? Dibi görünmeyen tas. Burası sıfat mı? Evet. Peki görünmeyen kelimesinde görünmek fiili var mı? Var. O zaman bu bir sıfat fiil. Pişmiş aşa su katılmaz. Aş isim. Yemek demek. Nasıl aş? Pişmiş aş. İsmin önüne geldi, sıfat oldu. İçinde pişmek var. Sıfat fiili oldu. Afrika koşar adım Akdeniz'e geliyor. Adım isim. Nasıl adım? Koşar adım. Sıfat. İçinde ne var? Koşmak. Sıfat fiil. Bu kadar. Sıfatı bul, içine bak. İçinde fiil varsa sıfat fiildir.
Şimdi bu kelimeler sıfat fiil mi fiil mi, bunlara bakmamızı istiyor bizden. Bakalım. Onunla bir araya gelince konuşmadık konu bırakmadık. Biz konuşmadık demiyor. Konuşmadık konu diyor. Yani buradaki konuşmadık kelimesi konuyu etkilemiş ve bir tamlama oluşturmuş. Konu isim, nasıl konu? Konuşmadık konu. O zaman buradaki konuşmadık kelimesi sıfat fiil. Daha önce bu konuyu konuşmadık. Kim? Biz konuşmadık. Kişisi belli, kişisi belli bir kelime fiilimsi olamaz. O zaman sıfat fiil de olamaz. Demek ki bu bir fiil. Zorlama ile olmaz bu işler. Bakın bu devrik bir cümle. Fiilimsileri bulurken devrik cümleleri kurallı cümleye çevirmekte çok büyük fayda var. Bu işler zorlama ile olmaz. Olmaz yüklem, değil mi? Aynı zamanda da olmayan ne? Bu işler. O olmaz. İşi yapan belli. Bu herhangi bir kelimeyi etkilememiş. Tek başına kullanılmış. O zaman bu bir fiil. Kaderde olmaz işlerin peşinde koşmak varmış. Bu sefer olmaz kelimesi iş kelimesini etkiledi. Nasıl iş? Olmaz iş. İsmin önüne geldi, sıfat oldu. İçinde olmak var, sıfat fiil. Doğacak zararları en aza indirmek için çabalıyordu. Bakın zarar isim. Bunu etkileyen bir kelime var. Hangi zararlar? Doğacak zararlar. İsmin önüne geldi, tamlama oluşturdu. İçinde doğmak var, sıfat fiil. Güneş birazdan doğacak. Doğacak olan ne? Güneş. İşi yapan belli. O zaman bu fiilimsi olamaz. Sıfat fiil. Ah, fiil, özür dilerim. Hemen geçiyoruz. Yine bize bir örnek vermiş. Şimdi yine hani hatırlıyor musunuz isim fiil videosunu izlediyseniz eğer, izlemediyseniz mutlaka izleyin. İzlediyseniz de biliyorsunuzdur. Dedik ki fiilimsiler, fiilimsi ekleri kalıcı isimler de oluşturabilir. Lütfen karıştırmayın dedik. Kalıcı isim olunca ne oluyordu? Olumsuz yapamıyorduk. Hareket anlamı kayboluyordu. Aynı şey burada da geçerli. İhtiyaç sahibi ailelere yakacak yardımı yapılacak. Buradaki yakacaktan kastı odun, kömür. Yani bir varlığın adı. Ayrıca yakmayacak yardım yapılacak diyemem. Demek ki bu bir kalıcı isim. Yakacak odunları bile yoktu. Bakın buradaki yakacak kelimesi odun kelimesini etkiledi. Odun isim. Nasıl odun? Yakacak odun. Bu sefer ne yaptı? Sıfat oldu. İçinde de yakmak olduğu için sıfat fiil oldu. Giyecek bir şeyin yok. Öyle mi? Şey, zamir. Zamirler de ad soylu sözcüklerdir. Yani isim yerine kullanıldıkları için. Hangi şey, nasıl şey? Giyecek şey. Buradaki giyecek kelimesi şey kelimesini etkiledi. Sıfat oldu. O yüzden de sıfat fiil. Toplanan giyecekler ihtiyacı olanlara ulaştırıldı. Toplanan giymeyecekler diyemem. Olumsuz yapamıyorum. Demek ki fiilimsi değil. Ve burada giyecekten kastı ne? Kıyafet. O yüzden de bu artık bir kalıcı isim. Devam edelim.
Şimdi burada bir etkinlik var. Hemen bir bunu görmenizi istiyorum. Bize diyor ki sıfat fiilleri bulun, altlarını da çizin. Çizelim. Ona kimse oturacak yer göstermedi. Şimdi hemen bir sıfat tamlaması arıyorum ben burada. Oturacak yer. Yer isim. Nasıl yer? Oturacak yer. Şimdi bu bir sıfat belli ki. İçinde de oturmak eylemi olduğuna göre bu bir sıfat fiil. Çevresini saran köylülere baktı. Saran köylüler. Bakın yine köylüler isim. Bunu etkileyen bir kelime var onun önünde. Hangi köylüler? Saran köylüler. İçinde sarmak fiili var. Demek ki bu bir sıfat fiil. Ateş düştüğü yeri yakar. Yer isim. Hangi yer? Düştüğü yer. Sıfat. İçinde düşmek var. Sıfat fiil. Dostluktur yaraları tedavi eden. Hemen bunu kurallı cümleye çevirelim. Yaraları tedavi eden dostluktur. Şimdi buradaki sıfat fiilimiz bizim eden. Aslında tedavi eden de eden diye kabul edelim. Yalnız şöyle bir şey değil. Yaraları tedavi eden dostluk demiyor. Yaraları tedavi eden şey dostluktur demek istiyor. Orada tedavi eden kelimesinin yanındaki isim düşmüş. Şunun gibi. İhtiyar adam karşıya geçti. İhtiyar sıfat, adam isim. İhtiyar karşıya geçti. Buradaki ihtiyar yanında isim olsaydı sıfat olurdu. Ama tek başına kullanıldığı için isim oldu. Peki sıfat olabiliyor mu yanına isim koyunca? Olabiliyor. Biz bunlara adlaşmış sıfat diyoruz. İçinde fiil varsa da adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Yani tedavi eden burada adlaşmış sıfat fiil. Öpülecek el ısırılmaz. El isim. Nasıl el? Öpülecek el. Normal bir sıfat değil mi? İçinde öpmek, öpülmek fiil olduğu için de sıfat fiil. İçimde dayanılmaz bir merak var. Merak isim. Nasıl merak? Dayanılmaz merak. Sıfat. İçinde dayanmak fiili var. Sıfat fiil. Sınavda bildik konulardan soru çıktı. Konu isim. Nasıl konu? Bildik konu. Sıfat. İçinde bilmek fiili var. Sıfat fiil. Annesini elinde tuttuğu çiçekleri uzattı. Çiçek isim. Hangi çiçek? Tuttuğu çiçek. Sıfat. İçinde tutmak var. Sıfat fiil. Devam ediyoruz. Şimdi burada adlaşmış sıfat fiilden de bahsediyor size. Hemen şurada bunu yapmıştık. Şuraya geçelim. Adlaşmış sıfat fiilin ne olduğunu aslında biraz önce söyledim size ama şimdi de şöyle hatırlatayım. Biraz önce de söyledim. İhtiyar adam derken adam isim. Nasıl adam? İhtiyar adam. İhtiyar kelimesi ismin önüne gelmiş, ismini nitelemiş, sıfat olmuş. Sıfat görevinde kullanılan bir kelime. Ama ihtiyar dediğim zaman, sadece ihtiyar dediğim zaman yanındaki adam yok.
İsimler ve fiiller vardır Türkçe'de aslında. Geriye kalan sıfat, zarf, zamir falan var ya. Bunlar hep mesela yanına fiil gelir, zarf olur. İsmin yerine geçer, zamir olur. Yanına isim gelir, sıfat olur. İsimlerle ve fiillerle oynayarak elde edilen kelimeler. Sıfatlar da bu yüzden tek başına kullanıldığında isimdir. Yani addır. Ama tabii ki hala sıfat özellikleri devam ediyordur. Adlaşmıştır. Ad görevinde kullanılıyordur. Ama yanına bir isim getirdiğiniz anda sıfat olabilirler. Bakın şimdi. Her tarafa çöken sis yavaş yavaş dağılıyordu. Şimdi burada sis var. Yani isim burada duruyor. Hangi sis? Çöken sis, sıfat. İçinde çökmek var, sıfat fiil. Normal bir sıfat fiil bu. Neden? Çünkü yanındaki isim duruyor, adlaşmamış. Hala sıfat görevinde kullanılıyor. Sıfat tamlaması oluşturuyorsa sıfat görevinde kullanılıyor demektir. Gelenler aşağıdan yukarıya doğru ilerliyorlardı. Gelenlerdeki ler var ya, bu leri görünce bir uyanık olacaksınız zaten. Eğer orada bir çoğul eki kullanılmışsa bilin ki orada bir adlaşmışlık söz konusudur. Neden? Çünkü ben gelenler derken aslında gelen insanlar demek istiyorum. Peki insan kelimesi orada mı? Değil. Yani isim düşmüş. E sıfatlar tek başına kullanılınca ne oluyordu? Ad oluyordu. Demek ki bu kelime artık adlaşmış. Yani bu bir adlaşmış sıfat fiil. Bize anlatacak çok şeyiniz olmalı. Anlatacak şey. Bakın şey burada duruyor, düşmemiş. Nasıl şey? Anlatacak şey. Sıfat tamlaması kurdular. O zaman bu bir sıfat fiil. Yalan söyleyenler doğru söyleyenlere inanmazlar. Ne demiştim? Ler görünce uyanık olun. Bakın söyleyen kişiler, söyleyen kişiler yanlarındaki isim duruyor mu? Durmuyor. O zaman bu sıfat fiiller artık adlaşmış. Ünlü futbolcu gelecek yıl bizim takımda oynayacak. Yıl isim. Hangi yıl? Gelecek yıl. Gelecek sıfat ama yanındaki isim duruyor. Demek ki bu normal sıfat fiil. Alnında biriken terleri sildi. Terler duruyor burada. Nasıl terler? Biriken terler. Bu da normal sıfat fiil çünkü isim düşmemiş. Ekmek alacak paramız bile yoktu. Para isim. Nasıl para? Ekmek alacak para. Sıfat fiil. Dostun attığı taş baş yarmaz. Attığı taş. Taşın önüne gelmiş. Sıfat tamlaması. Yanındaki isim düşmemiş. O zaman bu adlaşmış sıfat fiil değil, normal sıfat fiil. Ucuz alan pahalı almış olur. Ucuz alan kişi pahalı almış olur. Peki kişi orada duruyor mu? Durmuyor. O zaman buradaki alan kelimesi ne yapmış? Adlaşmış. Pahalı almış olurdaki almışın da altını çizmiş. Neden? Çünkü ucuz alan kişi Pahalı almış kişi olur demek istiyor. İkisinin de yanındaki kişi yok. İkisi de adlaşmış. Yol arkadaşım pek güler yüzlü değildi. Yüz isim. Nasıl yüz? Güler yüz. Ama yanındaki isim durduğu için bu da yine adlaşmamış. Bakın burada da zaten hangi kelimeler sıfat fiil, hangileri adlaşmış sıfat fiil duruyor. Tekrar söylüyorum. Eğer sıfat tamlaması varsa gülen yüz, yüz isim. Nasıl yüz? Gülen sıfat. İçinde gülmek var, sıfat fiil. Demek ki buradaki gülen kelimesi sıfat görevinde kullanılmış. Adlaşmamış çünkü yanındaki yüz yani ad duruyor. Ama gülen ağlar derler. Gülen kişi ağlar derler. Kişi var mı burada? Yok. Demek ki oradaki gülen adlaşmış sıfat fiil olmuş. Devam edelim. Şimdi burada aslında burada zarf fiile geçiyor olay. Bence buna devam etmeyelim. Bu videomuzu burada bitirelim. Bu adlaşmış sıfat fiil işi çok önemli. Hatta sadece adlaşmış sıfat fiille ilgili de bir etkinlik çözeceğim ve bu videoyu buraya ekleyeceğim. Ama lütfen videoyu baştan sona dikkatli dinleyin. Nelere dikkat ettiğime siz de dikkat edin. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.